Karşılaşmada geçiş hakkı hangi araca aittir?
Bu karşılaşmada geçiş hakkı iki numaralı araca aittir.
Unutulmamalıdır ki yollar aynı değerde olduğunda motorsuz araçlar motorlu araçlara geçiş hakkını vermelidir. Dönüş yapan sürücü nasıl hareket etmek zorundadır?
Dönüş yapan otomobil sürücüsü geçiş hakkını bisiklet yolundan gelen bisikletliye vermelidir.
Unutulmamalıdır ki dönüş yapan sürücülerin bisiklet yolundan gelen bisikletlilere geçiş hakkını vermesi zorunludur. Dönüş yapan sürücü nasıl hareket etmek zorundadır?
Bu karşılaşmada dönüş yapan sürücü geçiş hakkını köşe başından karşıya geçen yayaya vermelidir.
Unutulmamalıdır ki dönüş yapan sürücülerin geçiş hakkını kurallara uygun geçiş yapan yayalara vermesi zorunludur. Bu karşılaşmada geçiş hakkı hangi araca aittir?
Bu karşılaşmada geçiş hakkı bir numaralı araca aittir.
Unutulmamalıdır ki yollar aynı değerde olduğundan sağdan gelen araç geçiş hakkına sahiptir. Bu karşılaşmada geçiş hakkı hangi araca aittir?
Bu karşılaşmada geçiş hakkı iki numaralı araca aittir.
Unutulmamalıdır ki bu kavşakta yollar aynı değerde olduğundan motorsuz taşıt motorlu taşıta geçiş hakkı vermek zorundadır. Bu araçların geçiş üstünlüğü ve geçiş hakkı sırası nasıl olmalıdır?
Bu karşılaşmada geçiş hakkı dört, bir, iki, üç şeklinde olmalıdır.
Unutulmamalıdır ki geçiş üstünlüğüne sahip araçlar kendi aralarında geçiş hakkını can kurtaran, itfaiye, zabıta araçları, trafik görevlisine ait araçlar, sivil savunma araçları, koruma ve korunan araçlar sırasına göre kullanmak zorundadırlar. Polisin duruş pozisyonuna göre hangi araçlar geçebilir?
Polisin duruş pozisyonuna göre iki ve dört numaralı araçlar geçebilir.
Unutulmamalıdır ki kavşaklarda polisin önünde ve arkasında kalan araçlara yol kapalıdır. Polisin duruş pozisyonuna göre hangi araçlar bekleyecektir?
Polisin duruş pozisyonuna göre iki numaralı araç bekleyecektir.
Unutulmamalıdır ki kavşaklarda polisin önünde ve arkasında kalan araçlara yol kapalıdır. Polisin duruş pozisyonuna göre araç sürücüsü ne yapmalıdır?
Polisin duruş pozisyonuna göre araç sürücüsü beklemelidir.
Unutulmamalıdır ki polisin önünde ve arkasında kalan araçlara yol kapalıdır. Polisin duruş pozisyonuna göre hangi araçlar bekleyecektir?
Polisin duruş pozisyonuna göre iki ve dört numaralı araçlar beklemelidir.
Unutulmamalıdır ki polisin önünde ve arkasında kalan araçlara yol kapalıdır. Polisin duruş pozisyonuna göre hangi araçlar harekete hazırlanmalıdır?
Polisin duruş pozisyonuna göre iki ve dört numaralı araçlar harekete hazırlanmalıdır.
Unutulmamalıdır ki polisin kollarından birini yukarıya kaldırması, daha önce durdurduğu araçlara yolu açacağı, açık olanlara ise yolu kapatacağı anlamındadır. Bu karşılaşmada geçiş hakkı hangi araca aittir?
Bu karşılaşmada geçiş hakkı ana yoldan gelmekte olan iki numaralı araca aittir.
Unutulmamalıdır ki ana yol, tali yol işaretlemesi yapılmış bir kavşakta karşılaşmalarda geçiş hakkı ana yol işareti olan yoldan gelen araçlara ait.